Şimdi durum bundan ibaret. Yani şekil belli ortadan. Ben bu mahallenin hırsızıyım. Yani ihaleyle bu mahalle bana kaldı. Şimdi burada bir şirket, mimarlık inşaat firması şirketi. Kaan, Elif, burada çalışan personel. Şimdi bunlar ABD illa bizim patrona bu şaka yapar mısın? Önder Bey. Yalnız Önder Bey'in bana fotoğraflarını gösterdiler. Hiç şaka yapılacak gibi bir adam değil. Yani tip biraz sert. O yüzden çocuklara güveniyorum. Ben buraya mahallenin hırsızı olarak ama yalnız çok kibar bir hırsız olarak geleceğim. Patronlarına şaka yapacağım. Siz o esnada tabii ben gelmeden 5 dakika önce siz kayboluyorsunuz. Yani bir yemek yemeye falan çıkın hesabı. Ben baş başa kalayım onlar. Ama hayır. Biriniz yok gitmeyin bir yere. Bir yere gitmeyin. Dur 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 bir saniye ben kendi kendimi yakacağım ya. Sen şimdi orada kapının arkasında bekleyin. Yani yemeğe gidiyormuş gibi ama burada durun. Yani çünkü sizi çağırdım ben şaka olduğunu hep beraber işbirliği yaptığımızı söyleyeceğiz. Onun akabinde efendime söyleyeyim. Söylenecek bir şey yok. Şakamız aksın bakalım.
Az sonra.
Sakın tepki verme bana. Ben bu mahallenin hırsızıyım abi. Yanlış anlama, ben hırsızlık yapmaya falan gelmedim ben buraya. Hırsız nereden gelir? Çiçekle mi gelir abi?
Yani benim bildiğim
Bir buket gülle geldim, bana oradan bir bilezik falan mı? Nasıl geleceğim ben hırsız?
Gel. Gel. Abla kapıya vuruyorlar, bakar mısınız?
Efendim iyi günler. <laughs> Merhaba. Yok rahat olun, rahat olun. Sıkıntı yok, rahat olun. Ben bundan çekinmeyin, rahat olun. Yok yok. Ben biraz rahatsızlığım var da onun kafamı o yüzden takıyorum. Şey yapmayın, rahat olun, rahat olun. Şey değilim yani, rahat olun. Hırsız falan değilim ben. Benim kafamda sorun var beynimde, o yüzden bunu takıyorum.
Bu ne?
Gözümü görmem için abi. Bu gözüm toz almaması lazım. Bununla sıkıntı yok. Kafamda da kram var, o yüzden böyle yani hırsız falan değilim, yanlış anlamayın. Şimdi şöyle bir durum var, ben sana tatlı bir şekilde izah edeyim ki yanlış anlamayın diye. Çevre arkadaşlarına da durumu izah ettim ben. Onlar da buyur Önder Bey'le konuşun dediler.
Bu şekilde mi gönderdiler benim sana?
Ama ben sokakta da böyle geziyorum abi. Ben kafamda rahatsızlık var.
Abi şaka mı yapıyorsun sen ya? Bu ne ya?
Rahatsızlık var kafamda. Saçta bit var, bit bit. Dağılmasın diye bunu takıyorum.
Git bak bu şekilde gidiyorsun.
Bit var, ne yapayım? Yani yıkıyorum yıkıyorum, gene geçmiyor.
E abi sonuç abi.
Şimdi işin esası ben böyle kibar girmeye çalışıyorum konuya ki karşımdaki insan hani etkilenmesin, tırsmasın, panik yapmasın. Ben sevmiyorum öyle şeyleri. Bak, sakın tepki verme bana. Ben bu mahallenin hırsızıyım abi. Yanlış anlama, ben hırsızlık yapmaya falan gelmedim ben buraya. Ben bu mahallede ihalede bana kalan bir bölüm var işte 2 sokak, 3 cadde. Ana caddenin o sonu ve girişi bana bağlı abi. Ortası bizim Ali'ye bağlı. Yani bu hırsızlık konusunda ama ben hırsız değilim.
Kafanı şişirmeyeyim. Biz gidiyoruz, kapıları çalıyoruz. Diyoruz ki mesela ya teyze biz hani senin bildiğin hırsızlardan değil. Normalde biz gece saat 4'te gelip evine gizli gizli girip hani eşyanı çalacağız, kaçacağız. Biz panik, sen panik, polis gelecek, devleti yoracaksın. Sen panik, biz panik. Sevmiyorum ben böyle şeyleri. Ben böyle hırsızları sevmiyorum bak, karşıyım.
Sistem değişmiş o zaman.
Yok ben git diyorum ki bak ben bu işi yapıyorum sonuçta. Benim mesleğim hırsızlık. Yapmasam rahat edemiyorum. Diyorum ki ben bu gece evine zaten gelecektim. Gelmeyeyim, sen de rahatsız olma.
Açık açık söylüyorsun böyle.
Söylüyorum, söylüyorum. Aynen abi biz adamız abi, adamız.
Millet tepki vermiyor sana.
Ya şaşırıyorlar şu an siz şaşırdığınız gibi.
Ben şok oldum şu anda yani.
Ya ama devir değişti abi. Niye milleti rahatsız edeceksin ki? Her mesleğin saygılı olması lazım. Yapıyorsan bunu saygısıyla yapacaksın. Diyorum ki ben gelecektim bu gece. Girmeyeyim, sen bana 100 lira ver ben gideyim diyor. Hakkını helal olsun diyor, torunum diyor, öpüyor beni alnımdan, veriyor 100 lira, gönderiyor.
Abi bizden de istiyorlar da hani bu şekilde isteyen ilk defa gördüm yani.
Biz sizden para istemiyoruz.
Ne istiyorsun abi?
Şimdi burası mimarlık inşaat odası firması ya burası.
Evet abi.
Siz daireler falan satıyorsunuz.
Evet abi.
Bana şöyle mümkünse 1+1 daire.
<laughs> Bir artı bir daire.
Ha?
<coughs> Parayla mı? Yoksa bağış mı yapacaksın?
İşte bak ben gülüyorsun. Ben saygıdan vazgeçen insanı sevmiyorum. Bak ne kadar güzel saygıyla anlatıyorum. Yani ya bunu illa çıkartıp böyle ortaya koyacağız yani. Gerek yok. Ne kadar kaba.
Abi.
Yanlış anlama. Yok ben anlatıyorum. Hoş sana silahla bir şey yapacak değilim ben. Yani örnek veriyorum misal. Normalde bunu yapıyor ya adamlar, gaspçılar, hırsızlar. Ondan dolayı söylüyorum. Anlatabildim mi?
Abi sen geri zekalı mısın?
Niye abi?
Bu ne abi? Burası iş yeri ya. Böyle gelemezsin senin ofisine ya.
Biliyorum. Tabanca mı abi?
Abi koyarım eline ya. Burada böyle şey yapılır mı?
Nasıl böyle şey yapılır mı?
Ya burası iş yeri, sen silahla gelmişsin buraya yani kusura bakma polis ararım bak.
Abicim ben sana bir şey izah ettim. Bak ben hırsızım.
Tamam hırsızsın da böyle bir hırsızlık olur mu abi? Silahla gelmişsin.
Hırsız nereden gelir? Çiçekle mi gelir abi?
Yani benim bildiğim
Bir buket gülle geldim bana oradan bir bilezik falan mı? Nasıl geleceğim ben mesela? Şaka yapmıyorum, ciddiyim abi. Ben normalde seni gasp edebilirim. Şimdi mesela senin kafana bu silahı dayayıp tamam mı? Senete imza attırıp da
ben de şimdi burada kamera var seni çekiyor bak bak sen bir şey yap bakayım polisi
bu niye kafamda duruyor abi? Ben bilmiyor muyum orada kamerada çektiğini?
kıyafetine çıkartacaklar abi senin ne olduğunu.
Ya siyah gömlek giyinen adam mı arayacaklar? Allah'ını seversen. Yani Türkiye'nin yarısı toplarlar değil mi? Siyah gömlek giyinen adam mı?
Al abi polis ararım.
Abicim ararsan buradan sıkarım. Arama.
Ne istiyorsun abi?
Bayan ben mi sıkarım sana? Sıkmaz zorunda kalır. Bak sana insan gibi anlatıyorum ben. Niye anlamıyorsun? Bak sana diyorum ki bana 1+1 daire ver.
Para ver abi.
Ya para verirsem nerede kaldı benim hırsızlığım?
O zaman benim nerede kaldı ticaretim?
He?
Ben nasıl para vereceğim ben?
Ticaret yapmıyorsun. Sen şu an böyle kibarca soyuluyorsun.
Ya bak normalde bu iş nasıl biliyor musun? Bak diğer grup böyle yapıyor. Ben o gruba karşıyım. O grup gidiyor silah dayıyor adam kafasına. Tamam mı abi? Seneti imza attırıp daireyi alıyor. Şu an senin elemanların içeride elleri kolları bağlı.
Şaka yapıyorum.
İkinci adam ama orada bağladı. Ha bir şey yapmıyor. Rahatsız olma, korkma, korkma. Sadece hani temkinli davranalım diye şey yapıyorum. Arama bak sıkıntı olur. Güzel konuşalım. Otur şuraya 2 dakika ya. Ben bir şey demiyorum ki ya.
Abi onu koyarsa otururum. Onu koy cebine abi.
Neyi koyarsan? Tamam abi buraya koydum. Geç.
Onu cebine koy abi, öyle olmaz. O cebine nereden çıkardıysan onu koy abi.
Allah Allah.
Olmaz abi. Şimdi benim müşterim gelir bunu görür.
Aa, tamam koydum. Tamam.
Bu başındakini çıkar yani. Böyle olmaz.
Tamam tamam koydum. Otur hadi koy.
Yani daire istiyorsan satalım sana.
Sen tam otur.
1 artı 1 de var, 2 artı 1 de var, 3 artı 1 de var ama başındakini çıkar.
Hala satalım diyor ya. Sen bir otursan hele ya. Güzel kardeşim otur. Sen galiba laftan anlamıyorsun ya. Ben sana diyorum ki ben edepli, namuslu, adam gibi, adam gibi hırsızım diyorum. Sen bana 1+1 gasp etmiyorum abi seni ya.
Abi sen hırsızlığa gelmemişsin, sen gaspa gelmişsin, gaspa. Esmer gaspa gelmişsin abi.
Hayır abicim, mal yer değiştiriyor. Yani sen de atıyorum 1+1 daire senin üzerinden benim üzerime geçiyor. Yani yer değiştiriyor. Böyle kaba konuşma. Yok gasp ediyor, yok daire mi alıyor. Ne alakası var? Yer değiştiriyor.
Hırsızlığın şeyini de bozmuşsunuz. Hırsızlık benim bildiğim insanlara belli olmadan çalınan bir şey oluyor.
Ya ben sen daireni nasıl, daireni ben sana nasıl çalacağım?
Sen resmen gaspa gelmişsin abi. Daire istemesini biliyorsun ama.
Başka türlü olmaz ki bu iş. Ya da diğer türlü o karşı girdiğim grup gibi kafana silah dayayıp da zorla sen mi imza attırayım?
O zaman gasp abi 36 yıldan başlıyor, haberin olsun yani.
Ha, haberimiz yok canım.
Kamera şey hiçbir şey yok abi.
Biz yap haberimiz yok. Hiç haberimiz yok öyle şeylerde. Biz ne bilelim. Ya bizim içeriden çıktığımız mı Allah aşkına? Biz 10 sene içerideyiz, bir sene dışarıdayız. Ya 1+1 daire. Ha ben sana bir güzellik yapayım. İlk taksitini vereyim, geri kalanları ödemeyeyim.
Şaka mı yapıyorum abi sen ya? İlk taksimi vereyim.
Niye ya?
Abicim lütfen rica ediyorum yani eğer şaka yapıyorsan lütfen bak tanımıyorum seni tanıyamıyorum yani kimsin çıkartmaya çalışıyorum.
Ne?
Şok oldum şu anda kim olduğunu anlayamıyorum. Hırsız bir insan nasıl böyle bir şekilde gelip ben anlamadım ya.
Niye?
İlk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorum.
İşte insanlara iyilik yaramıyor abi. Bu insanlara böyle yapmayacaksın. Gireceksin işte silahını kafaya dayayacaksın işte demin yaptığım gibi.
Nereye dayanıyorsun abi sen ya?
Onunla bayağı bak dayadım işte şu an çekip ben seni buna vurabilirim bunda.
Ben de şimdi polisi arıyorum abi.
Ya onu ararken vururum ben seni zaten. Ararken vurulursun zaten.
Ses çıkmayacak mı? Polis gelmeyecek mi? Kamera kayıtları yok mu burada? Sen
Var ben kaçacağım, ben planımı yapmışım zaten.
bir kurnaz sen misin?
Ya bizim bu kaçıncı işimiz biliyor musun?
Abi onu koyar mısın?
Ben de o yüzden diyorum, anladın mı? Hani gerek yok.
Tamam beline koy abi. Senle bize ticaret yapacağız abi. Beline koyar mısın abi? Sen ne istiyorsun abi?
Ne? Ya çok ağır, belim ağrıdı ya. Ondan da yanlış anlama.
Abi o zaman şu kenara menara koy ya.
Ha?
Sen abi daire mi istiyorsun?
Evet ya. Hiç abi 40 yıldır hırsızlık yapıyorum. Ya bir daire sahibi olamadım ya.
Ya benden de çalma abi. Benden de parayla al.
Ama ben hırsızım, ben para vermem ki, alırım ben.
Abi nasıl alıyorsun sen güzel abicim ya? Yani parayla alacaksın ya abicim. Getireceğim paranı koyacaksın, alacağım daireni, oturabiliriz, daire yapıyoruz biz size.
Ya akıl verme, daireyi ver.
Vermem abi daire. Para verirsen daire veririm. Parasız bir şey vermem ben.
Bak iki taksit vereyim, geri kalanı vermeyeyim.
Olmaz abi. Olmaz abi. Olmaz yani ben şu anda hakikaten ilk defa ben hayatımda böyle bir şeyle karşılaşıyorum. Yani başına bir şey geçirmişsin, çorap mı ne oldu da belli değil, maske mi ne oldu da belli değil.
Ama kameralara karşı, orada kamera var sen, ben biliyorum.
Bir gözünü kesmişsin.
Önceden biz orada keşif yaptık, o yüzden bununla girmek zorunda kaldık.
Nasıl keşif yapıyorsun abi ya? Zaten ben uyuz hocam kapıyı arasında çalıyorlar, bakıyorlar kim böyle içeri bakıyor.
Ne ya? Ha.
Kesin onlardan birisindir de.
Yok, benden biri geldi buraya daha önce sana da daire bakmaya. O ara her şeyi kontrol etti. Şimdi elemanların içeride ağızları bağlı. Bak farkındaysan yarım saattir yoklar burada.
Zaten ondan da şaşırdım yani.
Yani içeride ağızları bağlı onların. Şimdi sen bize ne diyorsun onu söyle.
Parayla abi.
Parayla.
Parayla abi.
Tamam.
Param alayım abi, al daireni. İstediğin zaman da gelip satış yapabilirsin.
Seni şimdi vursam,
Vuramazsın abi sen. Nereye vuruyorsun ya?
silahla vuracağım.
Vur abi. Vur, sıkıntı yok.
Vur, sıkıntı yok.
Vur abi, sıkıntı yok.
Şimdi ben kibar olduğum için benden beklemiyorsun değil mi öyle bir şey?
Tabii ben seni çözdüm çünkü.
Çözdüm ben.
Tabii.
Anladım. Elemanlarını çağıracağım. Kımıldama. Kımıldama yalnız. Telefon eli falan gitmesin. Hayır, hayır, hayır. Onu bırak oraya. Onu yerine koyar mısın ya? O kibar konuşup bitti. Onu anlamadım. Sen laftan anlamadın. Sus. Çocukları göndersene bana. Süleyman, çocukları gönder bana. Çöz ağızlarını. Şey hop hop, telefonu bırak.
Mesaj geldi ona bakıyorum abi.
Telefonu bırak. Bırak telefonu.
Mesaj geldi abi.
Bırak telefonu. Çocuklar gönder. Bırakır mısın telefonu?
Mesaj geldi abi.
Bırakır mısın? Allah Allah. Mesaj yemiş, yalana bak. Gel. Tamam bırak, çöz çocuk kollarını. Ne yapacağız şimdi biz sana? Daire de vermiyorsun.
Mustafa sen misin ya? Allah seni bildiğini versin ya.
Anladın? <laughs>
Aslan abim benim be.
Lan niye korkuyorsun zaten? Söylesene hiçbir yaptığımızı. <laughs> Biz Elif'le Kaan'la işbirliği yapsak kamera şakası yaptık.
Abim benim. Vallahi hoş geldin ya. Vallahi abi.
Ama çocuklar o kadar tedirgin ki, işte o kadar tedirginler ki acaba Önder abi bize kızar mı diye biraz tedirginler, o yüzden içeri girerken tedirgin girdiler.
Şok oldum ya. Şok oldum vallahi ya. Vallahi tansiyonum düştü abi.
Hala onun şokundalar.
Yemin ediyorum tansiyonum düştü.
Vallahi kusura bakma.
Vallahi tansiyonum düştü. Yani ilk defa hayatımda böyle bir şeyle karşılaşıyorum.
Ya ama